1969 yılında Artvin'in Hopa ilçesinde dünyaya gelen Ramazan Uğural, ardında çocukluk yıllarında İstanbul Maltepe'ye yerleşmiş ve gençlik yıllarından itibaren bu kente sevdalanmış ve buradan hiç kopamamış bir iş insanıdır. Kendisi çocukluk yıllarını şöyle anlatıyor.
Çocukken ben işte buralarda su satıyordum. Kitaplarımı almak için para kazanmam gerekiyordu. Gelip buralarda su satıyordum. Banliyö treni vardı burada. O tarafta Süreyya plajı vardı. Herkes denize giriyordu. Çok meşhur bir plajdı burası. Orada suyumu satardım. Gelir şuralarda böyle otururdum. Biraz kafamı dinlerdim. Tekrar gider eve. Tekrar bidonlarımla suyu doldurup gerisin geri geliyordum buralara. Bu şekilde hayatım buralarda, çocukluğum buralarda geçti.
Maltepe'de geçen yıllarının ardından Rusya'ya çalışmak için giden Uğural, orada birçok başarılı projeye imza atarak adından Rusya'da ve tüm Türk dünyasında söz ettirmiştir.
Kırgızistan'da çok büyük bir projeye imza attık. Uluslararası bir kayak merkezi yaptık. Orta Asya'nın en büyük kayak merkezi. O kayak merkezini bile 6 ay içerisinde bitirdik. Yol falan hiç olmayan bir yerde bunu yaptık. Biz zoru başaran bir şirketiz. Ben zaten kendim zor işleri yapmayı seven bir karakterdeyim. Ondan sonra oradan Ukrayna'ya gittik. İşte Ukrayna'da Harkov şehrinde, ikinci büyük şehrinde Türk İş şirketini açtık. Türk İş olarak da bir sene içerisinde Harkov'un ve Ukrayna'nın en büyük sitelerini yaptık. Onları teslim ettik. Tabii ki bunları hem kendimiz yaptık hem kendimiz sattık. Tabii ki o şekilde orada büyüyünce orada da güzel ödüller aldık. Sayın Büyükelçimiz de gelip bizi tebrik ettiler oraya. Kiev'den sağ olsunlar.
Ukrayna'da savaş çıkana kadar birbirinden başarılı birçok mega projeye başlamış ve başarıyla tamamlamıştır. Savaş sonrası burada elde ettiği tecrübelerini ve başarılarını Balkanlara taşımış, orada da Karadağ başta olmak üzere dev projeler hayata geçirmiştir. Halen Balkanlarda ve Türk dünyasında devam eden projeleri ve çalışmaları bulunuyor. Dünyanın pek çok yerinde büyük işlere imza atan Ramazan Uğural, ülkemize döviz kazandıran başarılı bir iş insanıdır. Kendisi artık zamanının geldiğine inanarak Maltepelilerin karşısına belediye başkan adayı olarak çıktı ve siz komşularının desteklerini bekliyor.
Gelip bu çocukluğumun geçtiği yerde Allah bana nasip ederse belediye başkanlığına aday oldum. İnşallah bizim Maltepeliler bizi seçerse ben herkesin başkanı olacağım. Maltepe'yi de hep beraber yöneteceğiz. Maltepe'yi Avrupa şehri yapmaya kararlıyım. Sözüm sözdür. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Haydi Maltepe, 31 Mart'ta sandıklara.